Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, analize başlamadan önce duyurumuzu yapalım. Bu aralar e, hıyarlara değinmeyeceğim. İnsanlar rahatsız olmaya başladı. Her gün her gün aynı uyarıları yapıyorum diye. O yüzden arkadaşlar birkaç gün mola verip ilerleyen günlerde yeniden hıyarlara değineceğiz. Şimdi dilerseniz analizimize başlayabiliriz. Arkadaşlar dün e, tamamen grafiğe uyumlu hareketler gördük. Hemen değineceğim. Mesela dün ne dedik? Sarı kırılırsa bir dahaki çizgiye doğru gider. Mavi çizgiye, turkuaz çizgiye. Oranın üzerinde dört saat kapatabilirsek ondan sonra yükseliş bekleriz, değil mi? Kapanış gelmedikçe de çizgileri test etme ihtimali var. Ve mavi çizginin kırılması durumunda kutuya kadar düşüş bekliyorum dedim. Kutuyu dün birlikte çizdik. Şimdi bakalım neler olmuş. Önce maviye geri çekilme, maviden tepki, turkuazdan satış, daha sonra kutuya kadar iğne geldi. Bakın az bir şey altına da geldi ama kapanış üzerinde geldi kutunun. Daha sonraki dört saatlik mumda tam kutunun üst çizgisine iğne attı. Şimdi de üzerinde devam ediyor hareketlere. Yani panik olanları gördüm. Arkadaşlar biz bu kutuyu boşuna çizmedik. Öyle değil mi? Hani çizdiysek bilin ki ihtimal var. Yani oraya düşebilir. Oraya düşünce öldük bittik demeye gerek yok. Dikkatinizi çekerim. Şu an hala altmış dört bin beş yüz dolardayız. Yani bu altmış dört bin beş yüz doları iki hafta önce hayal diye görüyorduk biz, değil mi? E şu an oralardayız, örnek vereyim. Ve biz ta nerelerden yirmi sekiz bin dolarlara düştük. Şu an gelmişiz altmış dört bin beş yüze. Her şey olumlu büyük resimde. Yani panik yapmaya gerek yok. Bu geri çekilme normaldir. Hatta ve hatta şöyle anlatayım size. Mavi çizgiye kadar bile düşse altmış bin sekiz yüz, o bile normal bana göre. Ama tabii adım adım gideceğiz. Şimdilik bu kutu önemli destektir. Hani kolay kırılacağını düşünmüyorum. Hani buralardan toparlayıp yeniden yükselişe geçme ihtimalimiz yüksek. Ama diyelim kırıldı. altmış üç bin iki yüz seviyesi alt çizgisi. Altında dört saat kapanış geldi mi? altmış iki bin iki yüz desteğimiz var. Oranın altında dört saat kapanış altmış bin sekiz yüz elliye götürür bizi. En kötü şartlarda oralardan döner diye düşünüyorum. Hani nasıl diyeyim size, fazla zamanımız kalmadı. Hani bir yerden sonra gaza basması gerektiğini düşünüyorum. Neyse, yükseliş için ne olması lazım? Öncelikle mavi çizginin üzerine yeniden atacağız. Bakın şöyle anlatayım. altmış beş bin sekiz yüz seviyesinde mavi çizgimiz. Yani biz şöyle gideceğiz. Üzerine atıp dört saat kapatacağız. O zaman yeniden sarı çizgiyi hedefleyeceğiz arkadaşlar. Sarı çizginin bulunduğu yer altmış yedi bin dolar seviyesinde. Oranın aşılması durumunda üzerinde dört saat kapanışlar bizi yeniden altmış sekiz bin beş yüz kırklara götürür. Oranın üzerinde dört saat kapatırsa ne olur? Gerisini siz düşünün arkadaşlar. O zaman yeniden yükseliş dalgasına gireriz. Yeni rekorlara doğru koşarız. Yani olayın özü budur.
Şimdi Bollinger Bandlarını bir açayım sizin için. Hatırlar mısınız? Geçen hafta bir şey söylemiştim ben size. Bollinger Bandını açalım. Bakın düşüşlerde biz dört saatlik Bollinger alt bandından tepki aldık. Geçen hafta bir düşüş yaşanmıştı. altmış dört binden elli dokuz bin dokuz yüze düşmüştük. Ve daha sonra biz düşen trend çizdik. Şu beyaz çizgi. Ve kırıldı değil mi arkadaşlar? Hatırlarsanız hani sarı kırılırsa yükseliş bekliyorum. Sarı kırılmadıkça retest bekliyorum. Niye? İşte dört saatlik Bollinger alt bandımıza daha dokunmadık. Bakın şurası. Şöyle gösterdim size. Tam dokunmadık biz oraya. Burada yarım kalan bir iş var diye hatırlattım. Ve ne oldu arkadaşlar? Dünkü düşüşle oraya bir retest hareketi geldi. Yani o yarım kalan işle tamamlandı. Yani Bitcoin yarım kalan işlerini bit- bitirmeden gitmiyor. Bunu anladık arkadaşlar. Hem Bollinger alt bandımız hem kutumuz güzel yerden destek aldığını düşünüyorum. Diğer taraftan da hareketli ortalamalarımıza bakalım. dört saatlikte bu bölgede bakın. Kırmızı ortalamayı kırdık. Yükselişe geçtik. Şimdi de retestini yaptık. Ne, nedir o? M A elli arkadaşlar. M A elliyi kırıyoruz burada. Yükseliyor, sonra retest yapıyoruz. Gayet normal bir hareket. Günlük grafiği açalım. Günlük grafikte de şu bölgede M A onu kırdık. Üzerinde gün kapattık. Yükseldik. Şimdi retest yaptık. Bakın yükselişler M A yirmi bir üzerinde devam etmektedir. M A yirmi bir şu an altmış iki bin üç yüz seviyelerinde. Yani oralarda da baba desteğimiz mevcuttur. Her şey güzel gidiyor arkadaşlar. Mesela haftalık grafiği açayım ben. Bakın haftalık grafiğe bakınca hala yeşil yeşil devam ediyoruz gördüğünüz gibi. Bakın yani sanki hiç düşüş yaşanmamış gibi görünüyor. Aylık grafiğe bakınca da o şekilde. Bakın dün o kadar düştü ama uzun vade grafiğine yansımamış bile. O yüzden panik yapmaya gerek yok. Biz haftalık ve aylık mumlarda yeşil devam ettikçe hiçbir problem yok. Yani bu mumların içinde ne inişler çıkışlar var ah bir bilseniz. Misal şuraya bakın arkadaşlar. Mumun altı neredeymiş burada? Şöyle göstereyim. Geçen rallide yirmi iki bin dolar alt e, iğnesi, üst iğnesi yirmi sekiz bin dolar. Yani o bantta gidip gelmiş yani. Düşünün, hareketlere bakın. Ama mum yeşil kapatıyor. Diğer hafta yeşil kapatıyor vesaire. Yükselişine kaldığı yerden devam ediyor. Yani korkulacak hiçbir şey görmüyorum ben arkadaşlar. Hiçbir şey görmüyorum. Diğer indikatörlerimize de bakabiliriz. Mesela E M A Ribbon'a bakalım. Bakın e, haftalıkta bayağı bir uzağız. Günlük grafiğe bakıyorum. Günlükte de uzağız arkadaşlar. E M A Ribbon desteğimiz altmış iki bin beş yüz seviyesinde. Yani aslında altmış iki bin bölgesinde de önemli desteklerimiz mevcut. Deminden beri analiz yapıyoruz. altmış iki bin beş yüz seviyeleri karşımıza bayağı bir çıktı. Yani altmış iki bin bandında da önemli desteğimiz var. dört saatlik grafiğe bakıyoruz. dört saatlikte de E M A Ribbon'ın alt çizgisinden desteğimizi aldık. Burada da pürüz yok. Bir de Ichimoku Cloud bazında bakalım.
Bakın orada da e, nasıl diyeyim? Bulutumuzun bulunduğu yer altmış bir bin dört yüz seviyesi. Orada da güçlü desteğimiz var. Günlük grafiğe bakınca da günlükte mavi ortalamayı bile kırmamışız yani. Hani kırmızıya retest gelmiş. Ondan sonra yoluna devam etmeye çalışıyor. Yani korkulacak bir şey yok arkadaşlar. altmış bin doların üzerine oturduğumuzu düşünüyorum. Şimdi altcoin'lerde de sert geri çekilme oldu. Yani haddinden fazla geri çekildiler. Genelde böyle durumlar alım fırsatı oluyor arkadaşlar. Satış fırsatı değil. Yani nakitte olanlar dünkü iğneden değerlendirdiyse güzel kazanacağını düşünüyorum. Şimdi Ethereum'e bir değinelim. Ne durumda Ethereum? Orada da güzel bir düşüş geldi. Yani güzel dediğim nakitte olanlar için güzel bir düşüş geldi. Bakın Ichimoku bazında hiçbir pürüz yok zaten. Şöyle görüyorsunuz. Kapatayım ben bunu. Niye açtım ben bunu? Trend çizgilerimize bakacağız. Dün Ethereum desteğini de verdik. Bakın güzel güzel desteğimiz de tutunmuş değil mi? Yükselen trendi kırmamış. Neydi? İşte dört bin beş yüz seviyelerinde desteğimiz vardı günlük bazda. Orada tutunmuşuz arkadaşlar. Şimdi yeniden yeşil yakmaya başlamış. Yani dalga dalga gidiyor piyasalar. Bakın dalga dalga gidiyor. Bayağıdır dalga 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 gidiyor. Yani arada bir düşüş olması lazım değil mi arkadaşlar? Bizim için önemli desteğimiz neydi? Kırmızı çizgi ve sarı çizgi. Sarı çizginin bulunduğu yer dört bin beş yüz altmış seviyesinde. Altında günlük kapanışlar bizi dört bin dört yüzlere götürür. dört bin dört yüz altında günlük kapanışlar dört bin iki yüz bandına doğru götürür. Ve daha sonra bu sarı çizgiyi retest yapmak için yeniden yükseliş dalgasına geçer. Bu sarı kırılmadıkça da yükseliş momentumu devam ediyor arkadaşlar. Direktman mavi çizgiyi hedef alabilir. Yani öyle de bir durum var. Bakalım neler olacak. Hani şimdilik panik yapılacak bir durum yok diye düşünüyorum. Dominansa gelelim. Orada güzel şeyler oluyor arkadaşlar. Bakın yükselen trend çizgimiz vardı biliyorsunuz. Kırmıştık orayı. Daha sonra tekrar yükseldik. Üzerinde gün kapattık. Ve ne oldu arkadaşlar? Çizgide diğer günü kapattı. Daha sonra da altında kapattı. Yani şimdilik bu yükseliş bir retest gibi duruyor. Bu güzel bir şeydir. Yani ne anlama geliyor bu? Eğer bu retestse düşüş derinlen, derinleşmesi gerekir şu şekilde. Yani şuna benzer hareketler görebiliriz ilerleyen dönemlerde. Farkındaysanız altcoin'ler biraz cansız gidiyordu. Şimdi bu düşüşle birlikte volatilitesi de arttı altcoin'lerin. Hani bundan sonra daha sert hareketler görebiliriz. Şöyle anlatayım. Şimdi rally geldiğinde hareketler sertleşir. İnişler de çıkışlar da. Yani bunları hazırlayın kendinizi. Ee, alışmanız lazım arkadaşlar. Çünkü bunlar daha bir şey değil. Daha sert iniş çıkışlar göreceğimizi düşünüyorum İlerleyen haftalarda. Bunu geçen rally'den önce de söyledik. İnsanlar beş yüz dolar düştü mü panik yapıyordu mesela. Dedik ki gün gelecek dört bin beş bin dolarlar gelecek böyle iniş çıkışlı.
Yani şimdi de aynı şeyleri göreceğiz. <clears throat> Şimdi derken önümüzdeki süreçte yani bunlar filan hafif kalır diye düşünüyorum. Sakın moralinizi bozmayın, panik yapmayın. Bakın arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Yani büyük resimde hala fincan kulpumuz aktif durumda. Gördünüz mü? Yani hiçbir sıkıntı yok. Yani bu total market cap grafiğidir. Hani bu daha yükselecek arkadaşlar. Daha dört trilyonları göreceğimizi düşünüyorum ben. Dalga dalga gidecek tabii ki. Hani kısa vadeli düşüşler korkutmasın sizi. Sabırla tutmaya devam edeceğiz elimizdekileri. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.